Gelin canlar bir olalım, münküre kılıç alalım, mazlumun hakkını alalım, mazlumun hakkını alalım. Gibi çağlayalım, bir yürüyüş eyleyelim, bir yürüyüş eyleyelim. Tevekkeltü büryan büryan olup meydana geldi. Evvel koydum başımı, içeri aldılar, döktüm yaşımı. Erenler yolunda gör savaşını, can baş feda edip.
Daha önceki konuşmalarda da belirtildiği gibi ülkemizin birlik ve beraberliği için bu tip tesisler çok önemli. Acımızı, mutluluğumuzu bir arada yaşayabileceğimiz böyle tesisler özellikle mahallelerimizin sosyal hayatının gelişimi için çok önemli bir yer tutuyor. Bu projenin de örnek bir proje olarak ilçemizde yerini aldığını görmekten mutluluk duyuyorum. İnşallah sevinçlerimizin bol, hüzünlerimizin az olduğu, düğünlerimizin çok, cenazelerimizin az olduğu bir tesis olarak hizmet verir. Buradan özellikle gençlerimizin ve kadınlarımızın faydalanmasını da çok önemsiyorum. Çünkü ülkemizin geleceği gençlerimiz. İnşallah onların da buradan güzel bir şekilde istifade edeceğini umuyorum. Tekrar burada bulunduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum. İnşallah daha güzel günlerde bir arada olmayı temenni ediyorum.
Saygıdeğer Kaymakamım, kıymetli Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilimiz, değerli Büyükşehir Belediye Başkan Vekilim, kıymetli CHP İl Başkanım, çok değerli misafirlerim, özellikle yeni köyümüzün hanımefendileri, Yeni köyümüzün kültür ve sosyal evinin açılışına hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Yollarının güzel, temiz ve bakımlı olması, camilerinin temiz ve güzel olması, cemevlerinin sosyal tesis alanlarının olup olmadığı, özellikle de mezarlıklarının bakımlarının temiz olup olmadığı, sokakları bizim yeni köyümüz bu mahallelerimizden bir tanesi. Gerçekten insanları da köyümüz gibi pırıl pırıl, pırlanta gibi ve tertemiz. Kaynaşma içerisinde, birlik beraberlik içerisinde saray gibi bir sosyal tesis alanına belediyemizin de katkılarıyla kavuştuk. Türkoğlu ilçemiz bu tür yatırımlar gibi merkezde mahalleleriyle birlikte büyük şehir sınırları içerisinde şehirlerimizde ne varsa mahallelerimizde de o olacak sloganıyla çalışmamızı yapıyoruz. 11 ilçe içerisinde devlet ve belediye yatırımlarına baktığınız zaman şu anda Türkoğlu ilçesi 188 milyonluk yatırımla birinci sırada. Bundan da kıvanç duyuyoruz. İnşallah Kahramanmaraş'a en yakın ilçe dezavantajı kabul edilerek geliştirilmeyen Türkoğlu ilçemiz şu anda metropol ilçe olma yolunda emin adımlarla ilerliyor. Devasa park alanlarıyla, belediye binaları, meydanları, yürüyüş ve bisiklet yollarıyla, TOKİ'nin ve özel teşekkülün yaptığı doğalgazlı güzel konutlarıyla, yollarımızla Türkoğlu ilçesi artık Kahramanmaraş'tan ve diğer ilçelerden ilçeye göç alan bir ilçe konumuna gelmiştir. Değerli konuklar, saygıdeğer vekilim, kıymetli kaymakamım, geldiğimiz günden itibaren bu mahallemizde dahil olmak üzere 2 milyon metrekareye yakın parke taşı döşendi. Çoğunluk yatırımları yapan değerli iş adamlarımıza, yurt dışındaki gurbetçilerimize, özellikle harıl harıl buranın yapılmasında emeği geçen değerli muhtarımıza ve Türkoğlu Belediyesi çalışanlarımıza teşekkür ediyorum.
كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين.
Muratları hasıl ola. Üçler, beşler, yediler, 12 imamlar, 12 yası matem, 14 masum paklar, 17 kemerbesler, kırklar gelmiş göz gönül katmış ola. Birliğimiz daim ola. Varlığımız daim ola. Hak erenler dilde dileklerimizi, gönüldeki muratlarımızı kabul eyle, hayırlı uğurlu ola. Gerçek erenler demine hü mümine ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Eyvallah.